Hanım benden ayrıldı diyor bir soru soran kardeşimiz. Fakat ben dinen onu boşamadım. Resmi olarak boşandıktan sonra hanım başka birisiyle de evlenmedi. Ben tekrar eski hanımımla evlenebilir miyim?
Yani bu soru şimdi biraz bizim de ona soru sormalarımız gerekiyor. Şimdi böyle işlerde yani biz onun o sorusuna göre direkt cevap versek belki yanlış anlaşma olur. Yalnız şu var. Resmen ayrıldık diyor.
Evet.
Resmen ayrılmak bir talak boşar. Çünkü resmen ayrıldığı zaman avukata vekalet veriyor beni boşa diye. Ya kendi gidiyor boşanmak istiyorum diyor. Hakim de sizi boşadım diyor.
Dava açıyor.
Yani dava açıyor. Orada yani avukata beni boşa diye vekalet vermesi gerekiyor.
Dinen boşamadım diye.
Dinen boşamadı ama dinen bağlar üçtür. Şimdi resmiyette mahkeme kararıyla boşanıyor ama mahkemede de üç talak, iki talak lafı da konuşulmaz. Geçmiyor. Geçmediği için o bir talak sayılıyor. Bir talak sayıldığı için bu da ne kadar zaman geçmiş diyor? Bir sene mi? Süre yok.
Sene vermemiş ama evet.
Şimdi orada işte süreler var.
Hı hı.
O sürelere bize tekrar sorması lazım. Mesela biz resmen boşandıktan sonra mesela şu kadar oldu.
4 ay oldu.
O zaman zarfında bunlar işte ona göre bir ricat dediğimiz dönme usulleri var. O ricat yapmadıysa, dönmediyse o boşama bayin olur. Yani kesinleşir. Bu sefer yeni bir nikah tazelemek suretiyle. Çünkü dinen boşamadığına göre yani üç talak vermemiş, bir talak vermemiş, dinen bir boşama yapmadım diyor.
O zaman bir kez daha mesai olur.
Dinen boşama yapmayan kişinin resmen boşanmasa üç talakı da duruyordur. Üç bağı da duruyordur. O onun karısıdır demektir. Ama resmen boşama devreye girdiği için muhtemelen onun vekaleti var ki bu boşandı. Kendi de boşayacağım dedi. Buradan bir talak gitme durumu var. Burada ne kalır? İki bağ kalır dinen. Bunun da işte süresi mühimdir. O arada bir dönüş imkanı şöyle şöyle olur diye anlatırız ona. Bunu eğer o sürenin içindeyse ricat yapar. O süre geçtiyse yeni bir nikah. Yani dini nikah tazelemek. Tecdidi nikah dediğimiz yani tazelemek derken nikah kıymak yani diyelim. Gerekiyor. O zaman dönüşü mümkündür. Yalnız başkasıyla da evlenmedi diyor. Zaten evlenemezdi.
Evlenme.
Evlendiyse de o boştu yani.
Bu soruya belki gerek bile kalmamış olur.
Gerek bile kalmıyor çünkü o zaten evlenseydi de o ne gibidir? Satılmış bir malı bir daha satmak gibidir. O yanlış hesap Bağdat'tan döner usulü. Evet. O yani başkasının mülkündeyken efendim yeni bir adama ben sana evlendim dese hükümsüzdür o. Ama adam onu bilmez de kadının ifadesine kanarsa adam mesul olmayabilir. Çünkü adam onu nasıl araştıracak? Ben bekarım veya boşanmışım. Dinen boşanmadığımı demez. O adam da bilmez. Yani o ayrı bir şey. O adamın konusu da.
Evet. Şimdi, Evet, bir duyurumuz var hocam izninizle. Değerli dinleyenler, teknoloji gelişti biliyorsunuz. Bu yayınların size ulaşmasıyla ilgili birçok anonslar yapıyoruz. Yeni bir düzenleme de var. Cep telefonundan hocamızın sohbetlerini, haftalık yorumlarını da dinleyebiliyorsunuz. Bununla alakalı olarak şu anda bizi yeni dinlemeye başlayanlara Cübbeli hocamızın sohbetlerini ve haftanın yorumunun eklendiğini söyleyelim. Peki nereye ekleniyor? Bu bilgilerden yararlanmak isteyen dinleyenlerimiz 0546 370 20 20'yi arayabilirler. Tekrar edeyim, 0546 370 20 20'yi arayabilirler ve 0546'lı numaradan sesli mesaj bırakabilirler. Biz yurt dışından takip eden dinleyicilerimizi 0546'lı numaradan yine bize sesli mesaj bırakabilirler. Tekrar edeyim, bu numarayı muhakkak bir yere yazın. 0546 370 20 20'yi 24 saat açık olan bir hat. Tüm dinleyenlerimiz bunu rahatlıkla arayabilirler. Özellikle sohbetlerde ve hocamızın hattı. Şunu da son kez söyleyelim. Herkes kendi tarifesi üstünden bundan yararlanmış olacak kıymetli dinleyenlerimiz. Ne bir daha alayım? Evet, bazı hatalı mesajlar da geliyormuş. Bu konuda biraz daha böyle mesajları hoca boşluk, onu bir kez daha söyleyelim. Hoca boşluk, daha sonra mesajını sonra 6688'e bize iletin.